Rüyada limonata görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Limonata görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada limonata görmek. Limonata. Rüyada limonata içmek, bir yerden hayırlı bir haber alınacağı şeklinde yorumlanır. Limonata içmek, bir yerden güzel haber alınacağı anlamındadır. Sizi kullanarak başarı elde etmeye çalışan bir kişi var. Gözlerinizi dört açın. Hafif bir devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.